Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay.
Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemizde sokak aralarında fırınlar yapılmış. Herkes artık evine fırın yapma gereği ihtiyacı duymuş. Pandemiden sonra bu fırın gelişmiş. Herkesin evinde neredeyse fırın var. Eskiden mahallelerde vardı. Keşik sırasına göre mahallelerden keşik alır. Herkes ekmeğini yapardı. Şimdi millet lüks olmuş. Fırınları yakıyor. Şu anda yerel olarak yapıyor. Bunlar pide mi oluyor?
Pide.
Yani yerel kara düzen, kara fırın şey mi oluyor?
Evet, evde pide.
Pide. Bunlar ne hamuru?
Onlar haşhaşlı çörek olacak.
Yani haşkası çörek yapıyorsunuz. Bu ne bu?
Bu pide işte, pidenin içine koyuyor.
Bu iç malzemesi mi oluyor?
Evet.
Biraz şöyle geri gel. Malzemeleri tarif et. Bu malzememiz nedir?
Bol soğanlı kıyma. Baharatları da var içinde.
Baharat var, soğan var, et var, kıyma var.
Kıyma var.
Başka?
Başka bir şey yok.
Olmayan yok. Bu ne?
Bu çökelek.
Çökelek, çökelek, has çökelek. Bu?
Ceviz.
Ceviz. Evet, ceviz. Bu?
O susam.
Susam. Bulmayan bir şey yok. Üzüm pekmezi.
Pekmez.
Un, haşhaş, yağ.
Un. Haşhaş, yağ.
Ve bunların karışımından çörek, pide <clears throat> ve yere simit yapılıyor.
Simit.
Hamur burada. Burada.
İçeceğim mi?
Bunlar da yiyici, misafirler bekliyorlar. Değil mi? Siz mi bekliyorsunuz?
Çok acıktık, bekliyoruz.
Çabuk, çabuk, çabuk fırını hazırlan. Fırın yanıyor değil mi?
Fırınımız yanıyor, evet.
Evet.
Desem de inanmam.
Ben bir fırına bakayım.
Fatma acele.
Bak fırına geleyim. Şu an fırındayız. Sibel Hanım, mahallemizin fahri muhtarı. Şu anda o fırını yakıyor. Bu konuda bir şey söyleyecek misin? Siz böyle her zaman mı yapıyorsunuz, haftada bir mi? Şöyle gel, şöyle.
Eşimiz dostumuz geldiğinde yapıyoruz.
Şimdi bize mi yandı bu?
Evet, size yandı.
Yani söylemesi ayıp, geldiğimizde keşkekle karşılanıyoruz.
Size özel.
Giderken de keşkekle uğurlanıyoruz. Bunun arkasında pide ve ekmekten sonra sabah keşkek var değil mi?
Evet, keşkek koyacağız.
Keşkek yiyeceğiz. Ben sofra şeyi paylaşmadığım için karşıyım buna. Yani anlatabilirim sadece. Görüntüye yapamam. Fırın yanıyor şu an. Ekmekten sonra keşkek verilecek. Doğru mu?
Doğru.
Demirciler demir döger.
Çekiyor musun? Evet, şu an her sofranın vazgeçilmezleri semaver, ocaklık. Bura büyük bir bacalık. Yani modern evlerde buna şömine deniyor. Ama bizim evde bu yıllarda vardı. Babam yapmış. Bu 5-6 metre bacası var. Burada ateş yakıyor. Kazan kaynatılıyor. Şu anda semaver için kullanılıyor. Malzemeler böyle. Evet, aşçı malzeme yapan elemanımız büyük bir özveriyle hamurları açıyor şu an. <clears throat> Yani siz böyle yambul yumbul olduğuna bakmayın. Buna yemesi çok güzel oluyor. Tamam mı? <laughs> Sosyetik değil yani. Simit de burada köşeli oluyor biraz, tamam mı? <laughs> Evet.
Onu çıkınca bakalım köşeli mi oluyor, yuvarlak mı oluyor?
Öyle mi? Ha, bir de tabii pişince de bakacağız.
Güzel koyacak.
Tamam. Evet, şu an fırından çıkan ev yapımı, el yapımı pidelerimiz bunlar değil mi? Malzemeler bunlar.
Evet.
Malzeme kullandığımız malzemelerden elde edilen doğal fırında elde edilen bir kapalı.
Ağzı kapalı pideler.
Var mı içeride malzeme daha?
Var var, ekmek var içinde.
Ne var?
İçeride şey var, çörekle
Ne zaman çıkarıyoruz onu?
somun.
Şu an hamurunu yoğurduk, içine doldurduk. Şu anda pişen ekmekleri çıkaracak. Bu şimdi kürek bu mu?
Kremimiz var.
Al bakayım küreği.
Al.
Alın. Evet. Ne çıkacak? Baktığımıza bakıyoruz.
Simitlerimiz var.
Evet. Ev yapımı yambul yumul simitlerimiz çıkıyor.
Unlu simit. Hiç de yambul yumbul olmamışlar.
Evet. Biraz küçük olmuş.
Gayet de güzel olmuşlar.
Kalın ve küçük. Olsun. Simit simittir. Evet.
Kalın şişti çünkü.
Evet. Şimdi başka neyimiz var?
Öteki simidimizi de çıkaralım.
Evet. Simidi çıkarıyoruz. Üçüncü simidimizi. Evet. Bu
Cevizli çöreğimiz.
cevizli çörek. Ev yapımı cevizli çörek. Evet. Oraya koyuyoruz. Evet. Şimdi bu ne?
Bu da haşhaşlı çöreğimiz. Bak.
Haşhaşlı çörek. Diğer cevizliydi. Bu da haşhaşlı. Biraz şekli bozuk ama olsun, önemli değil. Doğal ve natürel bunlar. Evet.
Şekli bozuk değil abi.
Hiç de bozuk değil yani.
Şekli böyle oluyor ya.
Evet. Şekil olarak yani. Bu
Bu da bizim boş çörek.
somun mu oluyor bu? Küçük mini somun mu oluyor? Boş.
Pişmiş bu da.
Somun. Evet.
Aslında boş çörek diye yaptıydık ama o somuna benzedi.
Somun tipi.
Evet.
Biraz ne olduğu belirsiz. Somununla çörek arasında bir şey. Evet.
Hepsini çıkarıyoruz artık.
Evet.
Bunların pişmişler ekmeklerimiz.
Evet. Başka neyimiz var?
Devamı işte. Cevizli.
Evet. Cevizli, haşhaşlı yan yana. Evet.
Bu test neyini anlıyoruz böyle?
Bu altı sertleştiyse altı pişmiş demektir. Şununki biraz yumuşak. Onu biraz geri koyacağız tekrar.
Geri mi vereceğim?
Aha. Şunu alacağız.
Evet, evet çıkıyor ekmekler taze taze. Orada yerini alıyor. Evet. Test yapıyoruz şimdi. Evet. Biraz daha var. Biraz daha var. Ver gitsin.
Biraz yağlarını koyalım mı geri?
Biraz daha tabanı pişmemiş. Evet.
Tamamen pişmiş de içini çekmediyse diye.
Küçük yine bir somun. İçi boş çörek dedikleri mini somun.
Bunu da Allah koyalım.
Ver. Daha var buna. Kapat bunu sen.
Üstü güzel kızarmış da.
Kapat. Evet. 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 Bu da haşhaşlı, biraz yambul yumbul, şekilsiz ama natürel.
Yambul yambul değil.
Natürel.
Abicim dikdörtgen.
Doğal, organik. Değil mi?
Bunu hamurunu dikdörtgen kapattığımız için böyle dikdörtgen ya da kare oluyor. Yuvarlak kapatsaydık yuvarlak olacaktı.
Evet. Bizim yaptığımız böyle, işine gelirsen yersen yemezsen sen bilin.
Hayır hayır, bu hamurunu kapatmakla alakalı.
<laughs> Evet. Evet.
Dökerken
Evet. Onların biraz pişmesi lazım herhalde. Evet.
buna biraz daha lazım arayı.
Biraz kapatalım onu bir 10 dakika daha.
Öyle yapalım.
Evet. Küreğimizi yerine koyuyoruz. Evet. Şu anda biraz pişenler aldık. Pişmeyenler devam edecek. Şimdi tabii bunları bir kamera şöyle geç. Fırçalayacak mısın bunları?
Evet.
Bir fırçadan geçi bakayım. Tozun toprağını alalım.
Aha bu da geldi.
Evet. Kamera bu tarafa bakar mısın? Fırçayı göster. Evet.
Modernleştik biz de, fırçamız bundan.
Bu ekmek fırçası başka yerde kullanmıyorsunuz değil mi?
Hayır hayır.
Ben bir ayakkabı fırçasına benziyor da ondan diyorum.
Kullanmıyoruz ekmek fırçası. Sıfır aldık biz bunu, ekmeğe fırçalamak için aldık.
Ha doğru, tamam. Ondan sonra ayakkabıya kullanmam da ne olur olmaz.
Hayır.
Fırının fırçası bu. Yanlış anlaşılmasın. Evet. Simitlerin altında süpüreceğim mi?
Simitlerin altını pek süpürmeyelim. Ha, şişelere dökülür.
Evet. Misafirleriniz varmış herhalde.
Misafirlerimiz var, evet.
Yani bunu
Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay İnanmazsan gel yukarı bak dedi. Armut'dan.
şu an evet, şu an fırında yapılan doğal yanaş kamera, çörek, pide pardon. Pide, bunların içinde karışık malzemeler var. Simitler bu şekilde. Cevizli çörek, haşhaşlı çörek, somun da var içeride. Semaver burada. Bardaklar burada. Bardak, öteki bardak. Ha, bu bardak önemli bir bardak. Vazo tipinde. Çay bardağı.
Fazla olur mu? Çay var. Benim ince belli çay bardağım.
Küçük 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 bir vazo, evet.
Niye öyle söylüyorsun abi? <laughs>
Evet, misafirlerimiz gelmiş. Yorumlar alalım. Nasıl buldunuz şeyi?
Çok güzel, çıtır çıtır, tertemiz.
Organik mi? Ah kuzu, hacı da yiyor ha, malı götürüyor, hadi bakayım.
Ne yapıyorlar?
<laughs> Bir şey diyeceğim mi?
Güzel olmuş, eline sağlık kızımcığım.
Bir şey diyemiyorum. Yiyeceğim diyor.
Tek kelimeyle şahane. Lezzetli. Ellerine sağlık yapanların. Keselerine bereket.
Demirciler.